Yavaş ol biraz, sepetteki ekmekleri dökeceksin.
Bağışla usta, çok yoruldum.
Yorulacaksın tabii evlat. Zahmetsiz rahmet olur mu hiç?
Usta usta, dilenci kadın yine geliyor. Bedavadan ekmek isterse vereyim mi yine?
İstediği kadar ver. Sakın suratını asma. Güler yüzlü ol.
Anladım usta.
Hoş gelmişsin.
Allah'ın inayeti üstünüzde olsun evladım.
Uzat torbanı teyze. Yeter mi bu kadar?
Yeter evladım. Allah sizden razı olsun. Tuttuğunuzu altın eylesin.
Cümlemizden teyze, cümlemizden. Sıpa canını, afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Çok sevindi usta.
Yeter mi bu kadar demekle hata ettin evlat.
Fazla alır diye korktum.
Merak etme. O ihtiyacından fazlasını almaz.
Tahir Usta burada mı?
Tahir benim, buyurun.
Ben saraydan geliyorum. Şehzade seni görmek istiyor.
Şehzade İbrahim mi? Ne yapacak ki o beni?
Bilmem. Bana hemen git al getir dediler.
Ya. Demek git hemen al getir dediler. Şehzadenin işi acele galiba.
Bilmiyorum, acele et. Efendimizi bekletmeyelim.
Bak delikanlı. Ben fırıncıyım. Ekmekleri ateşte bırakıp apar topar gelemem. Şimdi efendine git söyle, davetine icabet edeceğiz. Yeter mi bu kadar?
Ama efendim ne der?
Hiçbir şey demez. Hadi var sağlıcakla.
Gel bakalım fırıncı Tahir. Gel, otur şöyle.